Antep'imizin mıcırık aşı çok güzel olur. Yani nasıl en kötü yemek seçilebilir ki? Yani gayet de güzel. Çok sevilen bir yemek.
Gaziantep mutfağının geleneksel lezzetlerinden mıcırık aşının Taste Atlas tarafından hazırlanan Türkiye'nin en kötü yemekleri listesinde 6. sırada yer almasına Gaziantepliler tepki gösterdi. Vatandaşlar ve ustalar, mıcırık aşının özellikle kış aylarında tüketilen doğal ve şifalı bir yemek olduğunu vurgulayarak yapılan değerlendirmenin haksız olduğunu ifade etti. Gaziantepliler, yöresel yemeğin kötü olarak nitelendirilmesini kabul etmediklerini belirterek herkesi mıcırık aşını yerinde tatmaya davet etti.
Hayır, kesinlikle kötü değil. Çok severek de yiyoruz biz Antepli olarak. Çok üzüldük. Gerçekten bizim tarihsel yemeğimiz olduğu için, sevdiğimiz bir yemek olduğu için kesinlikle bunu tekrardan incelemesini, tekrar da tadının almasını istiyoruz. Kesinlikle kötü yemek değildir.
Şaşırdım. Yani Antep'imizin her yemeği güzel. Tek mıcırık aşı değil ki. Yani o daha bir güzel. Tadına bakmalarını öneririm kötü diyenlere. Demek ki düzgün yerde yememişler. Yani çok güzel yapan birinin elinden yerlerse daha bir farklı olur.
Biraz yukarı kalmamız lazım.
Tabii ki Antep'imizin hiçbir yemeğini <laughs> kötü seçilmesine razı değilim yani. Hepsi birbirinden güzeldir.